Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle çıkmış ehliyet sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Ülke Hoca ile Ehliyet Sınavı kanalına abone olup videoları izlerseniz gördüğünüz yorumlarda da gördüğünüz gibi arkadaşlar bu işi halletmiş olacaksınız inşallah diyelim. Başlayalım hemen birinci sorumla. Resimde görülen manevra hangi amaçla uygulanır? A. Kanamanın durdurulması için. B. Dolaşımın değerlendirilmesi için. C. Kemik kırıklarının tespit edilmesi için. D. Yabancı cisim tıkanmalarında solunum yolunu açmak için. Cevabımız D arkadaşlar. Yabancı cisim tıkanmalarında solunum yolunu açmak için uygulanan bir yöntemdir. Heimlich manevrası diyoruz bu yönteme. 2. İlk yardımcı olarak bulunduğunuz bir kaza yerinde kazazedelerden birinin öksürme ile ağzından açık kırmızı renkte köpüklü kan geldiğini gözlemlediniz. Bu durumda aşağıdaki organlardan hangisinin yaralandığını düşünürsünüz? A. Böbrek, B. Akciğer, C. Bağırsak, D. Karaciğer. Cevabımız B arkadaşlar, akciğer. Bakın köpüklü, ağızdan köpüklü ve açık kırmızı renkte kan geliyorsa akciğer yaralanması olduğunu düşüneceğiz. 3. Sürükleme yöntemleri. 1. Çok kilolu ve iri yarı kişilerin taşınmasında. 2. Kazazedelerin dar, basık ve geçiş güçlüğü olan bir yerden çıkarılmasında kullanılır. Verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Birinci doğru, ikinci yanlış. B. Birinci yanlış, ikinci doğru. C. Her ikisi de doğru. D. Her ikisi de yanlış. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Her iki durumda da ne yapıyoruz? Sürükleme yöntemlerini kullanıyoruz diyeceğiz. 4. 1. İp, tel gibi kesici malzemelerin kullanılması. 2. Uygulamanın yapıldığı saatin bir kağıda yazılıp kazazedenin üzerine asılması. 3. Uzvun koptuğu bölgeye en yakın ve deri bütünlüğü bozulmamış olan yere uygulanması. Verilenlerden hangileri turnike uygulanmasında dikkat edilecek hususlardandır? A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Cevabımız C seçeneği 2 ve 3 durumlarında. Uygulamanın yapıldığı saatin bir kağıda yazılıp kazazedenin üzerine asılması. Uzvun koptuğu bölgeye yakın ve deri bütünlüğü bozulmamış olan yere uygulanması turnike uygulamasında uygulanacak hususlardandır diyeceğiz. İp, tel, kesici malzemelerin kullanılması uygun değildir arkadaşlar. 5. Aşağıdakilerden hangisi yaralanmalarda uygulanan genel ilk yardım kurallarından biri değildir? A. Kanamanın durdurulması. B. Yara yerinin değerlendirilmesi. C. Yara üzerinin pamukla kapatılması. D. Yaşam bulgularının kontrol edilmesi.
Cevabımız C. Yara üzerinin pamukla kapatılması uygun bir uygulama değildir diyoruz. 6. Resimde uygulaması gösterilen ve kazazedenin omuriliğine zarar verilmeden araçtan çıkarılmasında kullanılan tekniğe ne ad verilir? A. İtfaiyeci yöntemi, B. Rentek manevrası, C. Sürükleme yöntemi, D. Hemlik manevrası. Cevabımız B. Rentek manevrası diyoruz arkadaşlar bu yöntemle çıkarma işlemine. 7. Aşağıdakilerden hangisi tam tıkanıklık yaşayan ve karından baskı uygulanamayan çok küçük bebeklerde hava yolunun açılması için yapılması gereken uygulamalardan biri değildir? A. 5 kez el bileğinin iç kısmı ile bebeğin sırtına, kürek kemiklerinin arasına hafifçe vurulması. B. Baş parmak ve diğer parmakların yardımıyla bebeğin çenesinin kavranması. C. Bebeğin başının gergin ve gövdesinden yukarıda olacak şekilde tutulması. D. Bebeğin ilk yardımcının bir kolu üzerine ters olarak yatırılması. Cevabımız C seçeneği. Bebeğin başının gergin ve gövdesinden yukarıda olacak şekilde tutulması yanlış bir uygulamadır diyoruz arkadaşlar. 8. Hayatın kurtarılması amacıyla olay yerindeki kazazedeye tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç gereçlerle ilaçsız uygulamaları yapan eğitim almış kişiye ne ad verilir? A. Sürücü, B. Girişimci, C. Trafik polisi, D. İlk yardımcı. Cevabımız D. İlk yardımcı olacak arkadaşlar. 9. Kazazedenin genellikle enkaz altından ve tünel gibi dar alanlardan çıkarılmasında kullanılır. Ayrıca ilk yardımcı fiziksel güç kapasitesini de değerlendirmeli, iri ve kilolu kazazedeleri bu teknikle taşımalıdır. Yukarıdaki açıklama acil taşıma tekniklerinden hangisine aittir? A. İtfaiyeci yöntemi, B. Rentek manevrası, C. Hemlik manevrası, D. Sürükleme yöntemi. Cevabımız D. Sürükleme yöntemi. Bakın fiziksel güç kapasitesini de değerlendirilmeli. Yani iri ve kilolu kazazedeleri sürükleyerek taşımalıyız. 10. Resimde görülen pozisyon aşağıdaki durumların hangisinde uygulanır? A. Kalp durması, B. Bacak kemiği kırılması, C. Solunum yolu tıkanması, D. Delici göğüs yaralanması. Cevap D. Delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye bu pozisyon verilir arkadaşlar. 11. Aşağıdakilerden hangisi bilinç kaybının en ileri durumudur? A. Şok, B. Koma, C. Üşüme, D. Bayılma.
Cevap B, koma arkadaşlar. En ileri durumu, bilinç kaybının en ileri durumu artık komadır diyoruz. 12. Resimde görülen ilk yardım uygulaması aşağıdaki durumların hangisinde tercih edilmez? A. Uzuv kopması varsa, B. Baskı noktalarına baskı uygulamak yeterliyse, C. Çok sayıda kazazedenin bulunduğu bir ortamda tek ilk yardımcı varsa, D. Kanaması durdurulamayan kazazedeye güç koşullarda bir yere taşınacaksa. Cevap B arkadaşlar, baskı noktalarına baskı uygulamak yeterli ise bu yönteme gerek yoktur diyeceğiz. 13. Taş, yumruk ya da sopa gibi etkenlerin şiddetli olarak çarpması ile oluşan yaralara ne ad verilir? A. Kesik yaralar, B. Ezikli yaralar, C. Delici yaralar, D. Parçalı yaralar. Cevabımız B seçeneği ezikli yaralar olacak arkadaşlar. Bunlarla sert bir şekilde, şiddetli bir şekilde vurulursa ne olur? Ezikler oluşur. 14. Bayılan bir kazazedenin kusması varsa hangi pozisyonda tutulmalıdır? A. Baş geride yarı oturuş. B. Sırt üstü yatış. C. Sırt üstü yatış. D. Yan yatış. Cevap D. Yan yatış arkadaşlar. Kusması varsa bu kusmanın tekrar mideye, tekrar boğazdan içeriye girmesini engellemek için en uygun pozisyonumuz yan yatıştır. 15. Araçların bir mülke girip çıkması için yapılmış olan yolun karayoluna bağlanan ve karayolu sınır çizgisi içinde kalan kısmına ne ad verilir? A. Şerit, B. Banket, C. Geçiş yolu, D. Bağlantı yolu. Cevabımız C. Geçiş yolu olacak. 16. Gözlerini açık tutmakta zorlanıyorsa, dalıyor ya da dikkatini toplayamıyorsa, araç kullanırken yukarıda verilen belirtilerin sürücüde sezilmesi halinde aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A. Mola verilmeli. B. Yola devam edilmeli. C. Gözler ovuşturulmalı. D. Baş dik tutmaya çalışılmalı. Cevabımız A. Mola verilmeli. En uygun olan yapılacak şeydir. 17. Trafik kazalarında insan, araç, yol ve iklim koşulları etkili olmaktadır. Buna göre aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi iklim koşullarından kaynaklanan bir tehlike olabileceğini bildirir? Cevabımız C arkadaşlar. Bakın burada kar yağışı var. Kar yağışından dolayı tehlike olabileceğini bize bildiren bir işarettir diyeceğiz. 18. Aşağıdaki trafik tanzim işaretlerinden hangisi bütün yasaklama ve kısıtlamaların sona erdiğini bildirir?
Cevabımız A seçeneği siyah bir daire ve siyah bir yan çizgi olursa bu bütün yasaklama ve kısıtlamaların sona erdiğini bildiriyor. 19. Şekildeki bölünmüş karayolunda 3 numaralı araç, şu aracın sürücüsünün azami yani en yüksek hızı saatte kaç kilometredir? A 30, B 50, C 70, D 90. Cevabımız C seçeneği 70. Bakın zaten yolun üzerinde de 70 sayılarını görüyoruz. 20. Döner kavşaklardaki geriye dönüşlerde aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Ada etrafında dönerken gereksiz yere şerit değiştirilmesi. B. Dönüş sonrası hızının gerektirdiği şeride girmesi. C. Orta adaya bitişik şeritten dönüşe geçilmesi. D. Sağa ve sola dönüş kurallarına uyulması. Cevabımız A seçeneği ada etrafında dönerken gereksiz yere şerit değiştirmek yasaktır diyoruz. 21. Motor durdurulur. Araç el freniyle tespit edilir. Eğimli yollarda inişte geri, yokuşta birinci vitese takılır. Yukarıda verilen esaslar hangi durumda uygulanır? A. Durma, B. Geri gitme, C. Park etme, D. U dönüşü yapma. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Park etme durumlarında yukarıdakiler uygulanır diyeceğiz. 22. Araçların yüklenmesine ilişkin usullere göre yolcu ve eşya taşımalarında kullanılan araçların her yılın 1 Aralık ile 1 Nisan tarihleri arasında aşağıdakilerden hangisinin kullanılması zorunludur? A. Kış lastiği, B. Yaz lastiği, C. Polen filtresi, D. Cam suyu antifrizi. Cevabımız A seçeneği kış lastiği olacak arkadaşlar. Her yılın 1 Aralık ile 1 Nisan tarihleri arasında neyi kullanmakta zorunluyuz? Kış lastiğini kullanmakta zorunluyuz. 23. 1. Sürücü ve yolcuları araçta tutarak vücudun ileri, sağa, sola veya geri yukarı vurmasını önler. 2. Kaza anında ölüm ve yaralanmaları en aza indirmek amacıyla sürücü ve yolcular tarafından kullanılır. 3. Yerleşim yeri içinde ticari amaçla yolcu taşımacılığı yapan minibüs ile dolmuş otomobillerindeki yolcuların emniyet kemeri takması zorunlu değildir. Emniyet kemeri ve kullanımı ile ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? A 1 ve 2, B 1 ve 3, C 2 ve 3, D 1, 2 ve 3. Cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Yukarıdaki bütün durumlarda emniyet kemeri kullanmak zorunlu ya da değildir diyoruz. Bütün cümlelerimiz doğru. 24. Aracına LPG sistemi taktıran bir kişi bu durumu kaç gün içinde ilgili kuruluşa bildirmek zorundadır? A 30, B 40, C 50, D 60.
Cevap A 30 arkadaşlar. 30 gün içerisinde bunu bildirmek zorundadır sürücü. 25. Aşağıdakilerden hangisi özel araçların gereksiz kullanılmasının sonuçlarındandır? A. Yakıt tüketiminin azalması. B. Gürültü kirliliğinin önlenmesi. C. Zararlı gaz salınımının artması. D. Trafik yoğunluğunun azalması. Cevap C seçeneği zararlı gaz salınımının artmasına sebep olur arkadaşlar. 26. Aşağıdakilerden hangisi trafikte sürücülerden beklenen olumlu davranış özelliklerindendir? A. Kendi kendine kurallar koymak. B. Bencilce davranışlarda bulunmak. C. Paylaşmayı bilmek ve saygılı olmak. D. Saygıyı öncelikle başkalarından beklemek. Cevabımız C seçeneği paylaşmayı bilmek ve saygılı olmak tabii ki de olumlu bir davranıştır. 27. Şekildeki kavşakta ileriye yeşil, sola kırmızı ve sağa yeşil oklu ışık yanmaktadır. Buna göre hangi numaralı şeritteki araçlar yollarına devam edebilir? A. Yalnız 2, B. 1 ve 2, C. 1 ve 3, D. 2 ve 3. Cevabımız D seçeneği 2 ve 3. Bakın ileriye yeşil ışık yanıyor. O zaman 2 yani ileriye gidecek olan 2 numaralı aracım yoluna devam eder. 3'e bakalım. 3'te de sağa yeşil oklu ışık yanmaktadır. Sağa dönecek kişi de direkt geçebilir durmadan yoluna devam edebilir. 1 numaralı ışıkta sola kırmızı yanıyor. 1 numaralı araç sola dönecek ama sola kırmızı yanıyor. O yüzden bu yoluna devam edemez, durmak zorundadır. Yoluna devam edenler 2 ve 3. 28. Aşağıdaki tehlike uyarı işaretlerinden hangisi yaklaşılmakta olan kavşağın kontrolsüz olduğunu bildirir? Cevabımız B arkadaşlar. Kontrolsüz kavşak. Bakın üçgen bir kırmızı tabelam, ortasında da siyah çarpı işareti kontrolsüz kavşak olduğunu bize bildiriyor. 29. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. 8-16 saatler arasında yayaların yola giremeyeceğini. B. 8-16 saatler arasında motorlu taşıtların yola girebileceğini. C. 8-16 saatler arasında yolun motorlu taşıt trafiğine kapalı olduğunu. D. 8-16 saatler arasında motorlu taşıtların yol kenarına park yapabileceğini. Cevabımız C seçeneği 8-16 saatler arasında yolun motorlu taşıt trafiğine kapalı olduğunu bize bildiriyor. 30. Şekildeki park etmek yasaktır levhasının altına ilave edilen resimli levha sürücüye neyi bildirir? A. Yol yardımını, B. Aracın servise götürüleceğini, C. Park yapan aracın çekileceğini, D. Sadece arızalı araçların çekileceğini.
Cevabımız C arkadaşlar. Burada park yapmak yasaktır. Eğer park ederseniz aracınız ne yapar diyor? Çekilir diyor arkadaşlar. 31. Aksine bir işaret yoksa otobüslerin otoyoldaki azami hızı saatte kaç kilometredir? Otobüslerin. A 80, B 90, C 100, D 110. Cevap C 100 arkadaşlar. Azami hızı yani maksimum yapabileceği hız 100 kilometredir saatte. 32. Şekildeki gibi bir kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? A 1 2 4 3, B 2 1 3 4, C 2 3 4 1, D 3 1 2 4. Cevabımız B seçeneği. Öncelikle 2 numaralı araç geçer arkadaşlar. 2 numaralı araç polis. Polis geçti. Daha sonra 1 numaralı araç yük taşıyan bir kamyon. Daha sonra 3 numaralı araç otobüs ve en son hususi özel araç geçiş hakkına sahiptir diyoruz. Sıralaması bu şekilde olacak. 33. Şekildeki park etme bilgi işaretine göre hangi numaralı araçlar yanlış park etmiştir? A yalnız 3, B 1 ve 2, C 1 ve 3, D 2 ve 3. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. 1 ve 2 yanlış park etmiştir. Bakın 3 numaralı araç gibi park etmeleri gerekiyordu. 34. Otomobil, minibüs, kamyonet, otobüs, kamyon, çekici ve tehlikeli madde taşıyan araçların hepsinde bulundurulması zorunlu olan teçhizat aşağıdakilerden hangisidir? A. Koruma başlığı, B. Hız sınırlayıcı cihaz, C. Yangın söndürme cihazı, D. Çocuk bağlama sistemleri. Cevabımız C arkadaşlar. Yukarıdaki araçların hepsinde yangın söndürme cihazı bulundurmak zorunludur. 35. Şekildeki trafik işaretlerinin anlamları sırasıyla hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A. 1 yol ver. 2. Girişi olmayan yol. B. 1. Dur. 2. Trafiğe kapalı olan taşıt trafiğine kapalı yol. 3. 1. Taşıt trafiğine kapalı yol. 2. Girişi olmayan yol. D. 1. Azami hız sınırlaması. 2. Bütün yasaklama ve kısıtlamaların sonu. Cevabımız C seçeneği. 1. Taşıt trafiğine kapalı yol. Birincisi taşıt trafiğine kapalı yol. İkincisi girişi olmayan yol doğru olarak verilmiştir. 36. Verilen şekle göre 2 numaralı aracın hangisini yapması doğrudur? A. Bisiklet yolunu kullanması. B. Yayaları ikaz ederek bekletmesi. C. Sol şeride geçip yoluna devam etmesi. D. Bu bölgede azami 30 km/saat hızla gitmesi.
Cevabımız D arkadaşlar. Bu bölgede azami 30 km saat hızla gitmesi. Bakın zaten okul bölgesi olduğunu bize bildiriyor ve maksimum hız 30 km bölü saat olmalı. Şu şerit değiştirmek yasaktır arkadaşlar. Çünkü yanındaki şeride bakıyorum, devamlı yol çizgisi var. Devamlı yol çizgisi gördüğü zaman ne yapamıyordu? Şerit değiştiremiyordu. 37. Trafik kuralının ihlal edildiği tarihten geriye doğru bir yıl içinde toplam 100 ceza puanını aştığı birinci defa tespit edilen sürücülerin sürücü belgeleri kaç ay süreyle geri alınır? A2, B3, C6, D7. Cevap A2. 2 ay süreyle sürücülerin belgeleri geri alınır. 38. Araç ışıklarının kullanılması kurallarına göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Sadece park veya sis ışıkları yakılarak araç sürülmesi. B. Gündüzleri görüşü azaltan sisli, yağışlı ve benzeri havalarda sadece sis ışıklarının kullanılması. C. Geçme sırasında uyarı amacıyla uzağı ve yakını gösteren ışıkların çok kısa süre içerisinde sırayla veya ikisinin birlikte aynı zamanda yakılması. D. Karşı yönden gelen araç sürücülerinin ve karayolunu kullanan diğer kişilerin gözlerini kamaştıracak bütün hallerde uzağı gösteren ışıkların yakılması. Cevabımız C arkadaşlar. Doğru olan seçenek budur. Geçme sırasında uyarı amacıyla uzağı ve yakını gösteren ışıkların çok kısa süre içinde sırayla veya ikisinin birlikte aynı zamanda yakılması doğru olan kuraldır. 39. Karayolları Trafik Kanunu'na göre M, A1, A2, A, B1, B, B, E, F ve G sınıfı sürücü belgeleri kaç yıl süreyle geçerlidir? A10, B15, C20, D25. Cevabımız A seçeneği 10 yıl süreyle geçerlidir diyoruz. 40. Şekildeki araç güç aktarma organlarının adları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A. 1 şaft, 2 diferansiyel, 3 aks. B. 1 şaft, 2 aks, 3 diferansiyel. C. 1 aks, 2 diferansiyel, 3 şaft. D. 1 diferansiyel, 2 aks, 3 şaft. Cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Birincisi şaft, ikincisi diferansiyel, üçüncüsü aks olacak. 41. Marşa basıldığında motor dönüyor ancak çalışmıyorsa ilk olarak aşağıdakilerden hangisi kontrol edilmelidir? A. Bujiler, B. Akü suyu, C. Motor yağ seviyesi, D. Depodaki yakıt seviyesi.
Cevabımız D arkadaşlar. Marşa basıldığında motor dönüyor ama çalışmıyorsa depodaki yakıt seviyesini kontrol etmemiz gerekiyor öncelikli olarak. 42. 1 şarj, 2 ABS, 3 yağ basıncı. Verilen ikaz lambalarından hangilerinin araç gösterge panelinde yanması aracın derhal durdurulmasını ve kontağın kapatılmasını gerektirir? A. Yalnız 3, B 1 ve 2, C 1 ve 3, D 2 ve 3. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar, 1 ve 3. Şarj ve yağ basıncı ikaz lambaları yanıyorsa araç derhal durdurulmalı ve kontak kapatılmalı diyoruz. 43. Dizel motor kullanan bir araca yanlışlıkla benzin konulması durumunda aşağıdakilerden hangisinin yapılması uygundur? A. Aracın düşük hızda sürülmesi. B. Yakıt deposunun boşaltılması. C. Aracın yüksek devirde kullanılması. D. Lastik hava basınçlarının düşürülmesi. Cevabımız B arkadaşlar. Yakıt deposunun boşaltılması. Yanlış bir yakıt koyulduysa o depo ne yapılmalı? Boşaltılmalı. 44. Aşağıdakilerden hangisi frenleme mesafesinin artmasına neden olur? A. Yakıt seviyesinin düşmesi. B. Balata yüzeyinin kuru olması. C. Lastik diş derinliklerinin azalması. D. Motor yağ değişiminin geciktirilmesi. Cevabımız C arkadaşlar. Lastik diş derinliklerinin azalması sürtünmeyi azaltacağı için frenleme mesafesinin de artmasına sebep olacaktır. 45. 1. Yüksek devirde araç kullanılması. 2. Ani hızlanma ve yavaşlamalar yapılması. 3. Araca uygun ebatta lastikler kullanılması. 4. Araç bakımlarının zamanında yaptırılması. Yukarıdakilerden hangileri yakıt tüketiminin artmasına neden olur? A 1 ve 2, B 1, 3, 4, C 2, 3 ve 4, D 1, 2, 3 ve 4. Cevabımız A seçeneği arkadaşlar. 1 ve 2 yakıt tüketiminin artmasına, yüksek devirde araç kullanılması yakıt tüketimini artırır. Ani hızlanma ve yavaşlamalar yakıt tüketimini artırır diyoruz. 46. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması araç yakıtının bitmek üzere olduğunu bildirir? Cevabımız C arkadaşlar. Bakın benzin istasyonu şeklinde bir görsel görürseniz araç yakıtının bitmek üzere olduğunu anlayacağız. 47. Kriko ile aracı kaldırırken tekerleklere takoz konulmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Aracın motorunu çalıştırabilmek. B. Aracın hareket etmesini engellemek. C. Araç yakıtının buharlaşmasını engellemek. D. Araç motorunun sarsıntısız çalışmasını sağlamak.
Cevabımız B seçeneği, aracın hareket etmesini engellemek. Tekerleklere takoz koyarak aracın hareketini ne yapıyoruz? Engelliyoruz. 48. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüye neyi bildirir? A. Karterdeki yağ miktarını. B. Depodaki yakıt miktarını. C. Soğutma suyu sıcaklığını. D. Radyatördeki su seviyesini. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Soğutma suyu sıcaklığını. Bakın burada soğutma suyunun sıcaklığı termometre gösteriyor. Oradan anlarsınız. 49. Kışın aşırı soğuktan dolayı motor soğutma suyu donduğu zaman meydana gelen genleşme kuvveti silindir bloğu, silindir kapağı ve radyatörü çatlatabilir. Buna göre donmayı önlemek için motor soğutma suyuna aşağıdakilerden hangisinin yeterli miktarda karıştırılması gerekir? A. Asit, B. Antifriz, C. Saf su, D. Motor yağı. Cevabımız B arkadaşlar, antifriz. Antifriz donmayı önleyen bir sıvıdır. 50. Seyir halindeyken araçtan sürekli yakıt kokusu alınması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılır? A. Açık camlar kapatılır. B. Önemsenmez yola devam edilir. C. Lastiklerin hava basıncı kontrol edilir. D. Trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. Cevabımız D arkadaşlar. Trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. Çünkü yakıt kokusu geliyorsa ciddi bir problem olabilir. Evet arkadaşlar, 50 sorumuzu bitirdik. 51. soruyu da okuyacağım ama cevapları sizden yorumda bekliyorum arkadaşlar. Bu bonus soruydu. Alkollü içki içen bir sürücüde aşağıdaki durumlardan hangisi görülür? A. Dinç ve zinde olma. B. Reflekslerinde zayıflama. C. Manevra kabiliyetinde artma. D. Aşırı hareketli ve uyumlu olma. Evet arkadaşlar, bunun cevabını yorumlarda bekliyorum. Diğer videolarımda izlerseniz bu işi halletmiş olacaksınız diyorum her zaman slogan olarak. Ülkü Hoca ile Ehliyet Sınavı kanalına tekrardan hoş geldiniz. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.